Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 5 Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Saat 5 Kahramanmaraş, Ede Turizm. Saat 5 Kahramanmaraş, Ede Turizm. Saat 5 Pamukkale Turizm, İstanbul. Saat 5 Can Diyarbakır. Saat 5 Tokat Seyahat. Saat 5 Kamil Koç. Armutlu. Saat 5 Varan Turizm. Saat 5 Kamil Koç, Balıkesir. BB Bas. Saat 5.
Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Pamukkale Turizm. İki Pamukkale Turizm karşı karşıya. Saat 5. Pamukkale Turizm, Bandırma, Gönen. Saat 5. Niksar Kale, Ankara, Çorum, Amasya, Tokat, Niksar. Saat 5. Pamukkale Turizm, Kamil Koç, Muğla. Efe Tur, saat 5. İzmit Adapazarı. Saat 5. Topçam Turizm, Ankara, Çorum, Merzifon, Amasya, Turhal, Tokat. Saat 5. Villa İstanbul, İstanbul. Topçam Turizm, Tokat Turizm. Saat 5. Saat 5. Balıkesir Akser Turizm. Saat 5. Kamil Koç, Ankara, Çorum, Amasya, Tokat. Saat 5. Lüks Yalova Seyahat, İzmit, Adapazarı. Saat 5. Malatya, Beydağ, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Saat 5. Kamil Koç, İzmir, İstanbul. Hatay CSR Turizm. Saat 5. AS Adana, Adana. Saat 5. Hatay Has Turizm. Adana, İskenderun, Hatay.
Saat 17.07 BB Bas. Saat 17.07 BB Bas. Saat 17.07 Metro Turizm İstanbul, Haskovo, Plovdiv, Sofya. Saat 17.10 Giresun Seyahat. Fındık Hat. Saat 17.17 Metro Turizm İstanbul. Saat 17.10 Pamukkale Turizm Yalova. Saat 17.15 Pamukkale Turizm İstanbul. Saat 17.10 Efe Tur. Saat 17.15 Balıkesir Akser Turizm Efe Tur. Saat 17.15 BB Bas. 2 BB Bas karşı karşıya İstanbul Kalesi. Saat 17.15 Lüks Yalova Seyahat Eskişehir. Saat 17.15 BB Bas. Metro Turizm Kamil Koç İstanbul Kalesi. 17.15 Metro. 17.15 Giresun Seyahat. Saat 17.20 İstanbul Seyahat, İstanbul Silivri, Çorlu, Tekirdağ. Saat 17.20 Metro Turizm İzmir.
Saat 17.20 Uludağ Turizm. Pamukkale. BB Bas iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm, Salihli, Sarayköy, Denizli. Saat 5.30 Can Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Saat 5.30 İstanbul Seyahat. Saat 5.30 VIP Turizm. Saat 5.30 Kahramanmaraş Ede Turizm. Eskişehir, Kayseri, Kahramanmaraş. Saat 5.30 Kamil Koç, İstanbul. BB Bas, İstanbul. Kamil Koç. Gökbey, Hatay, İskenderun, Adana, İskenderun, Hatay. Saat 5.30 Lüks Yalova Seyahat Yalova. Saat 5.30 Pamukkale Turizm, Harem İstanbul. Varan Turizm İstanbul. Saat 5.30 Tokat Seyahat, Ankara, Çorum, Merzifon, Amasya, Tokat, Turhal. Saat 5.30 Hatay CSR, Adana, İskenderun, Hatay. Saat 5.30 Hatay Seç Turizm. Saat 5.30 Kamil Koç, Bandırma, Erdek. Saat 5.30 Hatay Seç Turizm.
Saat 5.30 Uludağ Turizm. Saat 5.30 Elazığ Murat Turizm. Efe Tur. Elazığ Murat. Saat 5.30 Elazığ Murat. Saat 5.30 Özvezir Köprü. Saat 5.30 Hatay Jet Turizm, Eskişehir, Ankara, Adana, İskenderun, Hatay. Saat 5.30 Metro Turizm. Saat 5.30 Kahramanmaraş Turizm. Ankara, Kahramanmaraş. Pamukkale Turizm. Saat 5.30 Metro Az, İstanbul Kalesi, Giresun Seyahat, Hatay Seç, Gaziantep Seç Turizm, Lüks Yalova Seyahat, Metro Turizm, İstanbul Seyahat, Özvezir Köprü. Saat 5.30 Metro Turizm İstanbul. 4 Pamukkale yan yana.